Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, F NAF dört çekmeye çalışıyorum diyeyim artık. Çünkü hmm, bir türlü yayını çekemedik. Yani videoyu atıyorum, ardından yayın kesiliyor. Yani tekrarlandı bu sürekli işte. Yani önceki canlı yayınımı çekemedim. Bizim agalar falan da geldi hatta. Olmadı ama. Neyse, en azından bir ChatGPT yazdım. Bir yakın olmam gerekiyormuş mobil veri, onu öğrendik. Öyle işte. Neyse, F NAF dört. Beyler like atın. İnşallah çekeriz de. Yani bir yapalım artık. Hatta ayarlarına falan da girdim. Şu Mobizen Leave'in. Bir çekmeyi bir çekelim artık yani. Neyse hadi beyler. Akşam oldu da artık. Yani şu an akşam bir vaktinde çekiyorum yayını. Öyle işte. Neyse. Ee, şu haritadaki kişiler gelmedi. Öyle işte. Hadi beyler gelin ya. Aa, yani chat, e, böyle bir durumdayız canlı yayın konusunda işi. Neyse, en azından şu an çalışıyor gibi ya. Neyse chat hadi ya. Bir gelin artık, bir e, chat falan bir coşkulu olsun.
Bizim agalar da geliyor yayına bazen. Okuldaki agalar. Ya önceki yayınlara geldiler de çekemedim. Kapandı yani. Neyse bunu inşallah çekeriz de. Yani yayını e, inşallah çekeriz de şimdi <laughs> elli kere çekemedik. Hadi chat ya. Şey bir gelin artık. Burada yayın çekiyoruz yani. Ve bununla bir seri yapacağım. FNAF dördü ilk çekiyorum. İlk canlı yayın. Bu arada chat, kaliteyi de biraz arttırdım bu arada. FNAF dört hikayesini bir inceleyelim şu an. Ne oluyor oğlum? Neyse bizim e, çocuk şimdi bu bir e, evde şu an ve hikayesini anlatıyorum şu an oyunun. Bir evde şu evdeyiz şu an. Freddy e, Fazbear yapan William Afton babamızın evindeyiz yani bizim işte. Burada Michael var olacak yani. Bizi korkutmaya çalışırken bu bebeği öldürüyor. Sonra bitiyor hikaye yani. Hikaye bununla ibaret. Chat bir like'ınızı alırım. Bir merhaba sağ altmış yedi. Ve bir başka bir gün böyle bir show. Plush rap chat. Chat like atın ya. Duolingo hayatım olmuş. Aa öyle mi? Neyse. Chat hadi bir e, like'ı görelim. Biraz da şunu dinleyeyim. Ya chat bizim kulağımız da yani. Yani nasılyım? Bir dakika. Yani benim kulağımdan bir şey kaçmaz.
Bir tek o koysiz. Ha, o koysiz derken ne demeye <laughs> çalışıyorsun? Ya tam anlamadım da kanka. Chat bir like isterim ama ya. O kadar video çekiyoruz, bir like atın. Bir abone gelsin, like atın chat. O kalp simgesi bir artsın chat. Ya burada F NAF dört oynuyoruz yani. Beyler bu arada e, chatten bakacağım. Size bir soru soracağım. En sevdiğiniz F NAF oyunu ne? Herkes chat'e yazsın şu an. Yani bizimki geldi. Vay, bir kalp alma, bir kalp olmuş. Hadi chat devam edin. Gençler bir on dakika üzeri yapıyoruz canlı yayınları. Çünkü benimki de telefon yani. Bu arada bizimki girmiş. bir, iki, üç, dört, beş. Bu arada chat bu Foxy'de... Bir dakika lan. He, o, o hep orada duracak. Hayır. Ölmüş olabiliriz. Bu arada öleceğiz. Chat öleceğiz. Tamam. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş. bir. Aa, tamam yaptık. Diğerleri say. F NAF üç kolay ya. Lan ne oluyor? O F NAF iki, F NAF bir ve F NAF üç yazmış. Havin iki bin on altı kardeşimiz. F NAF iki yazmış. Alo. <laughs> Doling. Sana da alo kanka. Evet, o mekanik de var. Kanka, mekanik derken ne demek istiyorsun? White sıfır yirmi bir. Gencolar ama e, like az ya. <laughs> Sürekli atıyorum. Ya hatırlatıyorum yani, kusura bakmayın da. Zaten hobi olarak çekiyorum ama. O biri WhatsApp'tan. Bu arada bizim agalar da var. Onu da hatırlatayım chat.
Bu arada işe yaradı ya. Onunla nasıl yaptım anlatayım. Şimdi Mobizen Leave'den çekiyorum. <laughs> Aslında o kadar kötü değilmiş. Ben biraz hatalıymışım. Ya işte e, nasıl diyeyim? Yani kaliteyi arttırdık falan. Öyle bir şeyler yaptık. Chat iki like güzel. Hadi ama bir like olmuş ya. Neyse bir dinleyeyim şunu. Tamam. Yani Phantom Puppet artı Springtrap. Ha. Sıkıntı oluyor. Aa, animatronik demişken ondan sorayım chat. En sevdiğiniz animatronik ne? Biraz F N A F hakkında konuşalım. Ya ondan merak ederim yani. Chat hadi ama şu like'ı arttıralım artık. Oh. Hayır. bir, iki, üç, dört, beş. bir. bir, iki, üç. Öldük bu arada chat. Onun bir bilgisini vereyim ben size. Ne oluyor lan? Ölmemişiz. Ama şimdi öleceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Hayır. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Öldük chat. Oğlum ne heyecan verici lan. Çok korkmuyorum da. Gerçi canlı yayının max on beş dakika yapabilir miyiz? Chat ne diyorsunuz? Bu on beş dakika yapak mı?
Hı? Öldün. Aa, vay White yirmi bir öldün yazmış. Kanka sen e, bize abone misin White kanka? White sıfır yirmi bir V yedi V. Bize abone misin kanka sen? Böyle yayını bir on beş dakika yapmayı düşünüyorum. Tamam hadi on beş. Burada konuşalım. Burada hikayedeki adamlar işte. Hikayeyi seviyor musunuz chat? F N A F'ların ya da genel olarak hikayeli oyunların. Aboneyim neden sordum. Ben meraktan ya. Böyle meraktan soruyorum. Bu arada beni nerede izliyorsun kanka? O Pennywise? Georgie? E şunu görünce aklıma Pennywise geliyor. Şu, bak şuradaki var ya şu. Bir sağ za on beş dakika sınır mı? Kanka şöyle mobilden çekiyoruz ya. on beş dakika evet bir sınır. Yani nasıl diyeyim? Ee, on beş dakika niye? Çünkü telefon çok e, dakikaya alamıyor yani. Yüklemeye çalışıyorum, yüklenmiyor video. Öyle düşün. Burada bu nereden çıkacak söylemeyeyim, siz tahmin edin. Şu an nereden çıkabilir chat? Bir yazın yoruma. Bakayım hatta. Yani chat'e yazın. Neyse. Ha bakayım. Neyse boş. Ben de bakayım sürekli. Neyse buradan çıkacak. Lan. Oh, şimdi çıktı. E, yataktan çıkıyor ama nedense şimdi çıktı. Beyler bu geceyi bitirince yayını da bitiriyoruz. F NAF üç oyna. Arkadaşlar ben F NAF üçün filmini fan yapımı an... Arkadaşlar öleceğiz galiba. Tam ölmedik. Oğlum chat'e bakarken yanlışlıkla ölüyordum. Vallahi yanlışlıkla ölüyordum. Neyse bir kardeşimiz F NAF üçün filmi alakalı bir şey diyor.
Aga öyle e, fan yapımı şeyler olur ya. Nasıl diyeyim? Fan yapımı fragmanlar olur olur. Bu arada çok like atarsanız videolarıma böyle cheers falan yaparız yani. Bu arada öldük. Niye öldüğümü e, anlatayım bir anda. Geldi bizim e, Bonnie. Neyse chat. Gerçi on altı dakika falan olacak ya. Hadi chat, sizin için oynayacağım. Ama bayağı zamanımı alacak bu video. Ya da bitireyim mi chat? Bilemiyorum. Chat, e, F N A F'ın filmini izlediniz mi? Gel artık. Neyse gelmedi. Bu chat hafif bir oyun kasıyor. Hadi gel. Tam gelmedi. Ama birazdan öleceğiz gibi. Şimdi chat, e, son e, üç dakika kaldı oyun bitmesine. Umarım yapabiliriz. Tamam, korkmadık. bir, iki, üç, dört, beş. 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 bir, iki, üç, dört, beş, altı. Öldük chat. Chat çok fena öleceğiz.
Hazırlan. Neyse chat. Kaçıncı gecedeyiz? Dördüncü. Bunu yapamadık. Ama son iki geceyi eee, diğer canlı yayına bırakacağım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi ve orta mid izliyorum. Tamam yazayım. Bye. İzledim. Sağ ol Havin iki bin on altı. Sağ ol kanka. Hmm. O zaman chat. Hadi bay bay.